Patates. Bir de şansımızı patatesten yana deneyelim bakalım. Malum ilk iki gün e, bir şey beğenemedik. Ya kabağı da sevmedik. Havucu da sevmedik. Patatesi cam rendede şöyle biraz geçtim ve içine biraz zeytinyağı ilave ettim. Bir de tabii her zamanki gibi B L V yöntemi için oğluşumuza parmak kalınlığında eline tutup denemelik patates. Öncesinde ve sonrasında su teklif ediniz demişti doktorumuz. Biz de o şekilde yapıyoruz. Patates nasıl anneciğim? Patatesi sevdin mi? Ha? Patatesi sevdin mi bir tanem? Sanki biraz daha iyi senin patatesle aran. Ne dersin? Öyle çok fazla e, ö, yok. Öyle yok öyle. Bundan mı istiyorsun? Ha, peki, peki, peki. Birazdan elini sokmana da izin vereceğim. Merak etme. Ee, biraz büyük aldın sanki parçayı yavruşum. Evet, biraz sanki parçayı büyük aldın. Yardımcı olmamı ister misin şöyle? Evet. Ye bakalım, ye bakalım. Güzel değil mi anneciğim patates? Hmm. Hmm. Çok güzelmiş patates. Patates çok güzelmiş. İstediğin kadar al bakalım.
Kumpir, kumpir.
Al bakalım. <laughs> Ye bakalım elindekini. Tamam, elindekini ye. Ah. Ah, ah dur. Ters düz etme. Dur. Dur, dur, dur. Bizim kaşıkla aramız iyi olmayacak galiba. <laughs> Elimi tutuyor. Verme. Verme anne.
Azıcık su iç babacığım.
Neyse, öğürme tepkisi henüz yok. Peki al bakalım. <laughs> Bence çok güzel annem patates. Çok güzel. Hmm.
<laughs> Çok güzel, çok güzel patates. Çok güzel, çok güzel patates. Ay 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 evlat. Yemem anne ben bunu deyip ters yüz etmeler falan. Kaşığı yeme anneciğim. Kaşığı yeme. Hep plastiklerdesin hep. Gıdalarla arası pek iyi değil bizim oğlanın. Ama çok güzel annem. Çok güzel. Hadi şimdi ağzına götür. Evet. Hayır, yapma öyle, yapma. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet, ilk üçü denedik. Bundan sonraki günde karma bir şeyler deneyeceğiz. Bir şekilde sevdireceğiz ona bunları.